Merakı Haber.
Merhaba kıymetli dostlar. Düşünebiliyor musunuz? 1 milyon kez büyütsek ancak fark edebileceğimiz küçücük bir mikrop tüm dünyanın dengesini alt üst etti. Eğitim öğretimden ticarete, turizmden sosyal hayata kadar her şey duraksadı. Salgın nedeniyle tedbirlerin artırılmasının ardından şehirlerde caddeler, meydanlar, alışveriş merkezleri, sahiller ve ibadethaneler bomboş kaldı. İnsanlar korku ve panik içinde evlerine kapandı. Neredeyse herkes virüsle yatıp virüsle kalkar hale geldi. İnsanlarda kaygı, panik, korku ve gelecek endişesi pik yapmış durumda. Yarın ne olacak? Virüsün aşısı bulunabilecek mi? Ben de hasta olup ölür müyüm? Sevdiklerimden ayrılır mıyım? Gibi pek çok sorularla kaygı düzeyleri sürekli artmakta. Peki ne yapmalıyız? Nasıl hareket etmeliyiz? Bu Covid-19'un bir ilacı, bir çaresi yok mu? Değerli dostlar, Covid-19'un tek bir ilacı var, o da bağışıklık sistemimizdir. Uzmanlar stres, panik, kaygı ve korku durumlarında insandaki bağışıklık sisteminin çöktüğünü ve böylece hastalıklara daha duyarlı hale gelip virüsle enfekte olmalarının kaçınılmaz olduğunu söylüyorlar. Yüce Yaratan devasız dert vermemiştir. Zira hastalıklara karşı vücudumuzda T lenfositleriyle öyle mükemmel bir savunma sistemi kurmuştur ki bizler aşırı stres ve korkuyla bu koruyucu askerlerimizin azalmasına neden oluyoruz. Böylelikle vücudumuz basit mikroplara karşı bile savunmasız kalıyor ve çabucak hasta oluyoruz. Dostlar, öncelikle bizler doktor ya da devlet idarecisi değiliz. Onun için sürekli haber okuyup uzmanları dinleyerek moralimizi bozmayalım. Günde sadece bir kez haber okuyalım, dinleyelim yeterli. Tedbirimizi alalım ve rahat olalım. Zira Yüce Allah insanoğlunu pek çok farklı duygu ve hislerle donatmıştır. Sevgi, öfke, azim, sabır, korku bunlardan sadece birkaçıdır. Elbette insana verilen bu kadar sayısız hislerin her birisinin bir veriliş amacı vardır. Korku hissi de maddi ve manevi hayatımızı korumak için bize Rabbimiz tarafından verilmiş çok özel bir duygudur. Maddi olarak korku hissi hayatımızı, sağlığımızı, ailemizi, malımızı, mülkümüzü, hatta devletimizi ve mukaddesatımızı korumamız için verilmiştir. Manevi korku hissi ise bizi yaratan Rabbimize karşı isyan etmekten çekinmek ve ölümden sonraki ebedi hayatımızda cehennem azabından kendimizi ve başkalarını korumak için verilmiştir. Allah tarafından yaratılışımızdan bize ihsan edilen endişe ve kaygı hissi ise ebedi ahiret hayatımız için endişelenip asıl orada rahat edebilmemiz için verilmiştir.
Değerli dostlar, korkunun kaynağı bilgisizliktir. Öyleyse bizler koronanın gerçek olduğunu, vaka ölüm oranının çok düşük olduğunu, bu süreçte evde kalmamız gerektiğini, gerekli tedbirleri alıp en tesirli ilacın bünyemizdeki bağışıklık sistemi olduğunu unutmamalıyız. Bağışıklık sisteminin en önemli gıdası ise sadece meyveler ve bitkisel çaylar değil, her şeyin yaratıcısı ve idarecisi olan Allah'a iman etmek, takdirine rıza göstermek, rahmetinden ümit var olmak, tedbirlerimizi alıp çokça dua ederek endişe ve korkulardan kurtulmak olduğu da çok nettir. Zira derdimizden büyük Rabbimiz var. Ne kadar endişe, korku, belirsizlik, panik, kaygı yüklerimiz varsa hepsini kainatın yaratıcısı olan Yüce Rabbimizin sonsuz kudretine havale edip maddi ve manevi moral ve motivasyonumuzu yükseltip hep beraber rahatlayalım. Bu hastalığa karşı sabırla, duayla, ümitle, ibadet ve tedbirle evlerimizde kalıp bu küçücük canlıların büyük Rabbine sığınalım. Her şeyin dizgini ve anahtarı elinde olan Allah'ın rahmetinden her daim ümit var olalım. Madem ki Allah var, öyleyse ümit var, çare var.